Merhaba sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı hafta sonları inşallah. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben dün çocukların yorganlarının örtüsünü yıkadıydım. Onları ütüledim az önce. Şöyle tersten ütüledim. Şimdi takacağım onları. Temiz temiz yatsın çocuklar diye. Bunları da İstanbul Ucuzluk'tan aldıydım. Şuradaki şeyleri, fermuarları hemen bozuldu arkadaşlar. Hiç dayanıklı değilmiş. Her defasında da söküp söküp dikmek zorunda kalıyorum. Ona da eriniyorum birazcık. Zor oluyor. Şöyle yorganımın birini takayım. Neyse. Düzünü çevireyim de. Yılbaşı da yaklaşıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bir planınız neyi var mı? Bizim her zamanki gibi hiç planımız neyi yok vallahi. Her zaman aynı. Saat on ikiye gelmeden yatıyor tavuk gibi. Şimdiye kadar hiç yılbaşı falan kutlamadık. Biz kutlamayı da düşünmüyorum yani. Ben şöyle tümden sokuyorum yorganları içine. Köşelerinden tutup salladım mı buluyor zaten. Biraz eziyetli olsa da yapmaya çalışacağım. Bu bazaları da ben çocukların odasının şu kitaplığı, sonra şuradaki dolabı hep buraya taşınınca aldım arkadaşlar. Önceki evimizde çocuklarımızın odası yoktu bizim. Hep beraber aynı yerde yatardık. Süngerimiz vardı, onlar da yatardık çocuklar. Bizim yatak odamız vardı da çocukların yatakları yoktu. Buraya gelince hepsini tek tek aldık. Hiçbir şey birden olmuyor arkadaşlar. Her şey tek tek. Birinin borcunu ödüyor, bu sefer de ötekine borçlanıyor. Babaannesi gelince Eymen bu arada babaannesinin yanında kaçtı. Burada yatıyordu. Babaannesi gelince sattı bize Eymen. Bazen babaannesiyle dövüşüyor. Ben orada yatmam ya diyor.
Zor bela olsa da taktım arkadaşlar yorganı içine. Şöyle birini dikmeye başladım ben. Yüzlerini her yıkayışında böyle söküp söküp dikiyorum arkadaşlar. Zor oluyor işte bu da. Bir fermuar alacağım. Kaynanaya gideyim de taksın bir. Onun da in, şey, dikiş makinesinin mekiği kırılmış herhalde. Yeniden aldım diyor, o da kırıldı diyor. Bir mekik alınacak. Ben ilk evlendiğimde yedi sekiz ay kaynanamla beraber oturdum arkadaşlar. Aynı evdeydik, yukarıdaki evimizde. Sonra Aksaray'a taşındık kiraya. Orada yapamadık. Geri bir akrabamızın evi vardı burada. Sağ olsun onlar bir de evini. Öyle oturduk birkaç sene. Sonra burayı yapmaya karar vermişler. Herkesin habersiz. Sonra herkese sürpriz oldu burası. Burayı yaptırınca buraya taşındık çok şükür. Eymen'in gerçek ismi de İbrahim arkadaşlar. Kayınbabamın ismi de İbrahim idi. Çok benzediği için onun adını koyduk, sonradan değiştirdik. Kimlikte Eymen geçiyor. Biz alışamadığımızdan Eymen diyor. Kimlikte İbrahim geçiyor. Biz alışamadığımızdan Eymen diyor. Eymen kolay geliyor yani. Kayınbabama benzediğinden ismini değiştirdik kimlikte. Keşke ilk başta İbrahim koysaydık adını da adam da sevinseydi. Aynı dedesi Eymen şimdi. Tek tek dikilecek bu şimdi. Yasin'in ismini de ben kendim koyduydum. Yasin'i doğurdum. Topuk kanımı ne alacaklardı herhalde. Demirci'deyken adı okundu işte. İlanda adı okunuyor bizim köyde aşı olacak zaman. Topuk kanı olacak zaman. İsim ne yok ortada, kimlik ne yok çocuğun kimliği. Sağlık ocağına giderken Muhammed Yasin geldi aklıma. Onu da öylece koydum.
Dilan'ı da ben koydum aslında. Soner'le ikimiz karar verdik. Dilan koyduk onun adında. Öylece üç tane çocuğumuz var yani bizim. Allah acılarını göstermesin inşallah. Hiç kimsenin çocuğunun acısını göstermesin Allah. Evet arkadaşlar, zor olsa da bitti yorganlarımız. Yasin'in yorganını zor soktum içine vallahi. Yüz küçük, yorgan da büyük geliyor Yasin'in yorganına, yüzüne. Ondan uğraştırdı beni bir ton. Neredeyse yırtacaktım örtüyü. <laughs> Şöyle örtüyüm de. Nasıl? Evde yorgan var diye yorgan da almadım yine de. Boşuna eve kalabalık, hem masraf hem kalabalık. Böyle her yüz yıkadığımda uğraşıyorum bununla. Ama mis gibi oldu bak. Tertemiz oldu. Şu yastığımı da koyayım şöyle.
Bunu da Soner almış Dilan'a. Ayıcık. Sizi şöyle alayım karşıya. Bu da Eymen Paşa'nın yatağı. Artık burada yatmaz Eymen. Babaannesi geldi ya. Ondan dövüşünce gelsin temiz temiz yatsın burada. Şöyle bunda. Tamam. Şu yastığını da koyayım Eymen'in. Şöyle serdim yorganlarımı, tertemiz oldu. Yasin de şu kafasına yastığı koymadan uyuyamıyor. Burnum tıkanıyor diye. Hasta olsa da olmasa da o yastık kafasına koyulacak Yasin'in. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben çocukların odasının temizliğini bitirdim. Mutfağın dolabının hem içini sileceğim, kapaklarını. İçini geçen sildiydim zaten, hem de dış tarafını sileceğim. Şöyle suyumu hazırladım. Az bir sirke döktüm içine. Bir ablamızın tavsiyesiyle. İnşallah iyi olur. Şu bezimi şöyle yıkayayım önce. Hiç silmedim ben de arkadaşlar sirkeyle. İnsan otura otura yapacak bir iş de bulamıyor. Şaşırıyor iyice. Zaten sileceğim iyice battıydı içi dışı dolapları. Bir ben ellesim dolapların kapaklarına bir şey yok da çocuklar da ellediğinde sürekli bir iz var.
İnanın insan şaşırıyor her gün her gün ne çekeyim diye. Temizlik de olmasa ne çekeceğim? <laughs> Gerçi temizlik de var da yapan var, yapmayan var öyle. Pis pis oturan da var. Ay. Bir yandan da çamaşır makinesi çalışıyor. Çocukların formalarını attıydım. Onlar yıkanıyor arkadaşlar. Soner da bugün servisini aldı öğlenden sonra. Şimdi bir servis atıp geleceğim. Az önce aradı. İşine başladı yani geri bugün. Dilan Hanım da içeride çizgi film izliyor. Arada sırada gelip beni kilitlenip geri gidiyor. Dolap silmeyi seviyorum da arkadaşlar çok yoruyor insanı. Bu, bu dolaplar bir de çok leke tutuyor. Elini bir de yesen hemen elin izi çıkıyor.
Ay.
Ben temizliğimi bitirdim arkadaşlar. Soner'in canı da makarna istemiş. Su koydum hemen. Spagetti yapıyor Soner'le beraber. Ben salatamı yaptım. Soner de yoğurdunu ayarlasın. Yoğurtlu seviyor Soner makarnayı. Ben ketçaplı seviyorum. Ketçaplı yiyeceğim bugün.
Yoğurtlu en güzeli.
En güzeli de. Yoğurtluyu sevmeyenler de var. İyi oluyor da yoğurtlu.
O bana bazı yemeklere alıştırdı. Ben de ona böyle yoğurtlu, benim sevdiğim şeylere alıştırdım. Ortak yolu bulduk. <laughs>
Pişti mi ki makarna?
İnceymiş. Çabuk pişer.
Şöyle bir yaprak ıslattım arkadaşlar. iki üç gün sonra misafirim var. İnşallah.
Hı.
Yağlanmaya bak hele sonra. Tabi buradan aşağı kadar akıtıp iniyor. Ondan sevmedim ben. Gördün mü?
Hı, hı, tamam yenisini alalım. Bu sivri olanlar. Sen ağzı büyük olsun deyince de ben öyle aldım.
Ben böyle olduğu için sevmiyorum işte. Bunun tuzunu da atalım.
Tamam yenisi.
Bir de turşu çıkarayım.
Hı. Daha iyisini alalım.
Baktın mı şey pişmiş mi?
Sen bak. Dur.
Ay.
Ben de şef yardımcısı olarak eşime yardım ediyorum. Şefin sağ kolu mu oluyor? <laughs>
Ee, sağ kolum, sol kolum, her yanım sevdim.
Yok ya. <laughs>
Turşuyu da elimden çıkarıyorum ya arkadaşlar, kendimiz yiyeceğiz zaten. Bir şey olmaz herhalde.
Sen temiz ellerine değmiş. Ne olmuş yani? Ellerin mis gibi hatun. Ayağına ne çıkarsa yerim diyorum ya.
Şunda sade lahana kurduydum. Bu da tadı da bir ayrı güzel, değişik.
Ben renkli seviyorum.
Hı. Kaynanam da hastalamış arkadaşlar, üşütmüş, dursun yani.
Tadına baksana.
He.
Sana getirdim.
Hmm, pişmiş pişmiş.
Pişmiş pişmiş. Pişmiş pişmiş. Güzel çıkar.
Kaynanam da hastalamış arkadaşlar, yatıyor aşağıda. Gel gidelim dedim, gelmedi.
Hastaneye de gitmem diyor. Yarın, yarına kadar hap içeyim de iyileşirim diyor.
İnadı diyor, hastaneye de gitmedi. Sonra götüreyim dedi. Çok soğutma. Dur.
Yarın götürürüm ben onu. Ben ne yaparım?
Aynı bizim gibi o da üşütmüş. Al.
Yok yok. Bizim gibi üşütük. <laughs>
Şu oraya koy da ben yağlayayım kendimkini.
Hı.
Ay.
Anam grip oldum diyor. Hastaneye gidelim diyorum, gitmiyor.
Bize gidelim diyorum, çocuklar kiniktirir diyor. Hiç durmuyor bizim çocuklar.
Hı.
Dilan kafasında gözünde geziniyor annemin.
Yağ döktün değil mi?
Döktüm hepsini.
Ekşi yağ döktüm.
Yeter ya. Yağsını koysana annem.
Hı?
Yağı nereye koydun?
Arkana
Kız altını. Altını kız. Sen şu tavayla yak yağısı kendine de. Ben azıcık yağ vereyim.
yeter mi baktı?
Az bir şey damlatsan yeter, tamam.
Çok oldu. Küçüğü öyle. Öyle mi küçük?
Küçük makinede. Ne?
Hı? Hı? Az oldu sanki.
Yağ mı?
Yanlışlıkla bunu da kırayım da. Yenisini alayım.
Ne yazıyor? Kırmızı.
<laughs> Şeyde, Japon'da güzelleri vardı. Onları alırız.
İstanbul'dan almadınız mı bunu siz?
Hı. Pek çeşit güzel yoktu orada da.
Yağsını çok dökmüşsün ya. Bir kamyon yağ dökmüşsün, sonra ne öldün öyle?
Bekleyeyim mi?
Ekleme onu, ona, ona da çok olur yağsı.
Hmm.
Neyse bir şey olmaz ona yeter.
Diyor. Ama yeter mi?
Ne?
Yağladım, karıştırdım.
Yeter, altını kapat, kapağını da kapat. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün çok yoruldum ben. Hele Yasin'in yorganı beni veremiktirdi. <laughs> Kiniktirdi. <laughs> Vallahi resmen eziyet etti bana.
Takamadım mı?
Takamadım. Yorgan büyük, yüzü gıcık küçük. Kenarlarını da katlamam gerekiyor. Katlayamadım da. Videoda da görürsünüz zaten canım.
Direşip duruyor. <laughs>
Dövüştüm durdum bugün yorgandan dövüştüm vallahi. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar.
Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Yorumlarınızı beğeniyoruz.
Bekliyoruz. <laughs> Birbirimizin yaptığı yorumları da beğenelim arkadaşlar.
Beğeniyoruz, bekliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
<laughs> Yok.
<laughs> Hayırlı akşamlar arkadaşlar herkese.
Yok.